Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Null's Brawl'ı indirmeyi öğreteceğim ve Brawl Stars'ta nasıl hesap çalınacağını öğreteceğim. İlk olarak Null's Brawl'ı indirmeyi göstereceğim. Buradan Google Chrome'a giriyoruz. Null's Brawl yazıyoruz gördüğünüz gibi buradan. Buradan Null's Brawl A P K indire değil. Şuradan Null's Brawl Prime Service var. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra böyle bir ekran çıkacak. Buradan en alta gidiyorsunuz. Burada Null's Brawl Download var. Yani indirme kısmı var. Buradan download diyorsunuz. Burada reklam çıkmadı şimdi. Tekrar indir diyorsunuz çıktığında. Şimdi indiriliyor. Gördüğünüz gibi bakın. Şurada. Bak şu an indiriliyor. Ben de on bir Eylül iki bin yirmi dörtte indirmişim. Şimdi Null's Brawl'a gireceğim ve oradan göstereceğim size nasıl neler yapacağımızı. Evet, biraz bekleteceğim size, onun için kusura bakmayın. Evet, şimdi yarısını geçti biraz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir dakika iki dakika kaldı. Biraz daha bekledikten sonra yine sizlerleyiz. Evet, şimdi geldi işte. Evet, şimdi yüklenmiş bunda. Dosya indirildi, aç diyorsunuz. Uygulama hazırlanıyor. Şimdi zaten Google Chrome'dan e, güncelle diyorsunuz. Buradan Null's Brawl'ı. Ya tabi bende olduğu için güncelle diyor. Siz yükle diyorsunuz oradan. Evet. Şimdi biraz bekleyeceksiniz. Biraz geçsin zaman. Evet. Şimdi aç diyorsunuz. Ve şimdi oyuna girmiş bulunuyorsunuz. Şimdi size göstereceğim ne yapacağınızı, nasıl full karakter, full şey yapacağınızı. Evet, gördüğünüz gibi bu benim hesabım. Şimdi ilk olarak dükkana giriyorsunuz ve buradan Shelly'yi seçeceksiniz. Shelly'yi seçin. Bu Shelly sizin e, buradan tekrar dene diyeceksiniz. Bu Shelly sizin bütün karakterlerinizi getirecek. Şimdi bir daha dükkana gireceğiz. Bu upgrade diyor. Yani elmaslar da sizin bütün karakterlerinizi upgradeleyecek. Yine buradan tekrar şeye basacaksınız. Bakın. Bütün karakterler on bir seviye ve şey oluyor. Bakın böyle oluyor. Bütün yeni gelen hiper şarjlar falan da var. Buradan bütün e, skinleri açıyorsunuz. Yani bütün kostümleri açıyorsunuz bu altın kısmından da. Yine tekrar dene diyorsunuz. Bütün kostümler geliyor. Bakın gördüğünüz gibi bütün kostümler var.
Yine dükkana geliyoruz. Buradan son olarak da bunu alıyoruz. Buradaki bütün spreyleri ve bütün e, bütün spreyleri ve bütün emojileri size açıyor. Yine yapalım. Bende tabi var bunlar. Onun için yapmama gerek yok aslında ama sadece sizin için gösteriyorum. Ve ondan sonra bütün emojileriniz falan da geliyor. Durun size şu dükkan kısmından. Bakın buradan bütün kostümleri falan kendiniz de açabilirsiniz ama ben uğraşmıyorum. Tabi bakın buradan yeniler var. Ondan sonra Ender kostümleri yetmiş beşte yetmiş beş, yüz yirmi yedide yüz yirmi yedi, iki yüz otuzda otuz üç, yirmi sekizde yirmi sekiz, otuzda otuz dörtte otuz dört, hiper şarjlı kostümlerin hepsi geliyor. Bakın bütün spreyler var. üç yüz elli yedi tane, seksen üç gümüş, altın emojilerin bakın hepsi var. Bakın bunlar da var. Tabi burada mesela bakın böyle Cadılar Bayramı şeyi var. Sünger Bob şeyi bile var yani. Şimdi şöyle göstereyim. Yani her maç yaptığınızda mesela şu an burada yüz bin kaç var lan? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada şu an bir milyon elmas var. bir milyon elmas var burada. Mesela ben desem gelsem buradan yanlışlıkla açtım. Ama mesela diyelim buradan şöyle açtım biraz bundan. Şimdi doksan dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz yirmiye düştü. Ama mesela şimdi bir maç yapsam mesela burada. Mesela girdik. Maçımızı da yapalım yani bir zahmet. Faf. Hatta ilk ölen kişi Kit oldu.
Miray'a sahip çık. Bak sen. Doktor. Sen de mi buradasın ya? Hayırdır? Senin de mi zoruna gitti söylediklerim? Yoksa kutsaldan
Öldür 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 öldür. Öldür. Tamam öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Hep bir hor görmeler, aşağılamalar.
Hayır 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 öldüm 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 öldüm. Ya öldük. Neyse dördüncü olduk.
Gibi özgüveninizi de yıkacağız Allah'ın izniyle. Yıllardır zillet içinde yaşadım.
Şimdi gördüğünüz gibi yine yenilendi.
Beni inkar edeceksiniz.
Şimdi burada bütün yıldız güçleri falan da var. Bakın.
Hint'e, Yemen'e, Mısır'a giden fikirlerim...
Bütün hiper şarjlar var zaten. Mortis'in ve Poco'nun da hiper şarjı var yani o sıkıntı değil.
Bunu kim söylemiş sence?
Adını bile anmak istemiyorsun. Peki bu fişin Avrupa nasıl gitmiş?
Şimdi ben Frank ile kasmaya çalışıyorum ama biraz zor oluyor.
Kula kulluk etmeyin dediği için.
Bunu bin üç yüz kupa yapmaya çalışacağım Frank'i.
Alaşağı edebileceğim bir şey değil.
Ama yani yapamıyorum. Bir, bir maça da Kenji geliyor yani. Al bakayım, burada da Leon var.
Makinalara bağlı, zorla yaşatılmaya çalışılan bir ölüden bahsediyorsunuz ve bunu sen de bal gibi biliyorsun doktor.
Dur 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 dur.
Lakin merak etme. Fişini çekmemize az kaldı. Seni kim böyle konuşturuyor? Kimin maşasısın sen? Ben Allah Celle Celaluhu'dan
Oğlum. Ya üf, aldı kaçtı hepsini.
kaçtım.
Ya şunları hiç sevmiyorum Allah aşkına ya.
Buraya geleceğini bilmiyor muydun? Hı? Saf mıyım ben bu kadar? Senin kendi kazdığın
Kasacağım biraz. Kasabildiğim kadar. Tabii kasabilirsem.
Ben mezar kazarım.
Ya her maça Kenji geliyor yani sıkıntı.
Cüneyt'e yaptığın gibi mi?
Al buraya da Bonnie geldi. <laughs>
Deccal'den mürşit mi olurmuş? Deccaliniz de mürşidiniz de sizin olsun.
Al Bibi geldi buraya.
Tamam, sakin.
Yaklaşma. Kenji var, Kenji var. Tamam kaç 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 kaç. Lan bunları ne ara aldınız? Dur şu Kenji'yi öldürebilirsek. Ha, aferin aferin aferin. Hadi hadi. Yes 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 yes. Aldım aldım onu aldım onu aldım onu. Hayır gelme.
Alıyorsa gökten
Aferin aferin buna. Saklan saklan saklan. Evet aldık bunu aldık bunu aldık bunu. Birinci ol ya Dynamike hiç sevmiyorum ya. Aa, gelme. Ya hepsi mi bana dalar? Gelme gelme. Ay hayır hayır. Ya abi burada kasmaya çalışıyorum. Kendini öldürüyor o da. Neyse. Ya burada şey yapmaya çalışıyorum. Frank'le kasmak yerine buraya mesela Frank'i koyuyorum. Buraya Kenji'yi koyuyorum. Diğer yerlere daha şey karakterleri koyuyorum. Mesela buraya Kenji'yi koyuyorum.
Artık yapma ne olur. Hiç bilmeden.
Sonra Frank'i koyuyorum. Buraya Edgar'ı koyuyorum mesela.
Nasıl olduğunu biliyor.
Böyle en iyi karakterleri koyuyorum. Hmm, karşıya Griff geldi. Aferin size. Her şey her şey.
Buyurun.
Ee, Selamünaleyküm. Sadi Hüdayi hocam yolladıydı beni de.
Tabii oradasın tabii.
Levent evde değil.
Aynen kanka.
Siz neden sormuştunuz Levent'i?
Lan oğlum.
Ee, mühim bir mesele var da. Ne vakit gelir acaba?
Hmm, bir aktifleştir.
Bilmiyorum. Meryem'in mahkemesine gitti.
Aktif oksijen.
Ama konu neydi, ben yardımcı olayım.
Ee, Meryem Hanım'ı içeriden çıkaracağız da.
Tamam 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 çöp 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 çöp.
Sadi Hüdayi hocam bizzat kendisine vermemizin en uygun olduğunu söyledi.
Kaç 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 kaç. Yes.
İsterseniz ben iletebilirim.
Yok, ben en iyisi şurada bekleyeyim. Sağ olun.
Bence hiç beklemeyin. Levent'in ne zaman döneceğini bilmiyorum.
Hayda.
Ama burada güvende olur.
Şimdi münasip olmaz. Ben, ben burada beklerim.
Öldürdük öldürdük. Rahat rahat.
Bakın bu belli ki önemli bir şey. Burada daha güvende olur. Hem siz de daha fazla dikkat çekmeyin.
O zaman ben bunu size teslim edeyim.
Hanımefendi mi diyeyim, beyefendi mi diyeyim anlamadım ama.
Yalnız çok mühim. Dikkat edersiniz değil mi?
Kanka. Kendime çekip bunu öldürürsem çok iyi olur.
Hayırlı günler.
Aferin aferin aferin. Aferin bana. Çok iyi oldu. yüz kupa kazandık. İyi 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 iyi, çok iyi. Frank için de çok iyi oldu. Tamam böyle devam. Oo, karşı takım iyi. Karşı takım iyi.
Meryem Tezer.
Crow'u öldürür müyüz? Öldürürüz ya.
Savcı Bey Suçlamalar için savunman nedir?
Sıkıntı değil.
Seni dinliyoruz.
Tamam öldürdük. Sıkıntı değil. Spike'ı öldürürüz ya. Aga.
Çok iyi, çok iyi. Rahatız, rahatız arkadaşlar. Aga öldürdü.
Tamam kavuştu sonra devam ederiz hadi.
Evet. Meryem teyze.
Aga nasıl öldürüyorsun ya?
Savunman nedir? Seni dinliyoruz.
Şurada bir şey kazanalım diyorum.
Benim hiçbir suçum günahım yok.
Abi senin kalkan bir yapalım şunu.
Görünce karşılarında mi?
Niye değil?
Kuyruğu kıstırdı tabii. Kefer ordusu. Ama eskiden olsa.
Bu kapıyı benden evvel emanet alanların kılavuzu cevher olmuş.
Ya şu Mortis'in tipini hiç sevmiyorum abi. Nasıl bunları?
Amin. Çok şükür. Amin. Hoca Hazretleri.
Ya de hadi ne diyeceksin? Naim Efendi itimadımız tam.
Kız yok kaçmış. Hangi kız?
Örtü yok. Zeynep yok. Hayır anlamıyorum nasıl müsaade ettiniz? Ama mısınız? Ahyaz mısınız? Ahmak mısınız?
Zeynep.
Aga.
Zeynep'im kaçmış.
Ha öyle mi olmuş?
O Levent denen kanı bozuk bu yüzden kapımıza dayanmış. Bizi oyalayıp Zeynep'i kaçırmak için.
Şeytan. Dinime imanıma şeytan.
Müslüman işini iyi ve temiz yapar.
Lan.
Gel benimle. Kızını bulacağız.
Anne, kuzuları temas yok.
Lan.
Aile biraz müsaade etseniz görüşseler.
Dur dur oğlum.
Anne iyi misin? Nasılsın Meryem teyze? Sizi gördüm daha iyi oldum. Yani Allah sizden razı olsun.
Hay. Of çok iyi öldürdüm.
Hocam size emanet. Siz de zahmet etme hepiniz geldiniz.
Milo'ya tek atarım abi yani.
Ne zahmet. Olur mu öyle şey Meryem? Hiç merak etme sen. Her şey çok güzel olacak.
Bir sonraki duruşmaya kadar ben her şeyi halledeceğim, merak etme. Zeynep için de artık daha fazla endişelenme.
O kadar değil de.
Birbirinize sahip çıkın. Birbirinize sahip çıkın.
Hadi kızım, burası senin için güvenli değil. Hadi gidelim buradan. Hadi.
Evet.
Tamam, iyi oldu bu. İyi oldu. Anne. Tut. <laughs> Neyse, bugünlük videomuz bu kadardı. Aa derken hesap çalmayı öğreteceğim. Evet, şimdi buradan girip
Levent Alkanlı.
e, buradan neydi?
Memur Bey, bir yanlış anlaşılma olmalı.
Şurada olabilir mi?
Bu adam zaten bana kafayı taktı. Arayı verelim arkadaşlar aracı. Orada. İşte, işte arkada benim küçük kızım arkada. Dinime imanıma benim küçük kızım arkada Zeynep. Zeynep'im, kızımı çıkarın. Kızımı çıkarın. Zeynep. Güzel kızım.
Ben bunu bir iltifat sayarım da o kadar genç değilim. Beyefendi siz delirdiniz mi?
Bakın size söyledim. Bu adam bana kafayı taktı. Ya bu ilk vukuatı da değil yani.
Ee, buradan ne yazıyorduk ya?
Atlattık atlattık, hadi kalkabilirsiniz.
Annemi ne zaman görebilirim bir daha?
Ee, bir sonraki duruşmada çıkarırlar onu, merak etme. Ama şimdi seni şu insanlardan kaçırmamız lazım.
Mira, biz şimdi onlardan kaçıyoruz lakin Cüneyt beni göremezse kim bilir ne haldedir. Yoksa bırakmaz da öyle. Seçkin abi bir şarkı marka bir şey açsana ya. Burada bir çöktük, bir karardık.
Kızım bir saniye, tamam. İyi mi bu?
İyi iyi, şey sesini aç azıcık.
Tamam.
Hı hı. Cüneyt seni sınavdan önce bırakmadı mı? Sen de düşünme. Öyle değil. Sen görmedin son halini. Bir şey olmuştu ona. Duydun son halini. Ne? Duydun işte. Bize geldi. Babama geldi yani.
Ya dur, hesabın adını hatırlamıyorum.
Kötü Zeynep
Hesabın adı değil de.
Gitti sonra zaten.
Hop, he tamam tamam hatırladım hatırladım.
Nerede? Nereye kaçtı?
Lan.
Ne dediniz, ne oldu?
Şarkıyla alakalı.
Ha, okey.
Mira Allah aşkına söyle. Nerede Cüneyt? Bilmiyorum. Senin adını duyunca kaçtı gitti işte.
Yok lan, hesap değildi.
Nöbetçi mi, bekçi mi olacakmış bir şey. Anlamadım ben de, kafada gidik. Ne dedi? Tam ne dedi? İşte nöbetimi tutamadım benim dedi ne bir şey.
Hopmail yazıyoruz. Buna Hopmail, şu Hopmail adrese gidiyoruz.
Biliyorum ben onun yerini. Nasıl?
Mail adres.
Zeynep! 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 Bekle!
Bakın burada Minecraft falan var. Bakın buradan mesela böyle bir yopmail nokta com var. Giriyoruz.
Onlar tuzak kurarken Allah da tuzak kuruyordu. Lakin Allah'ın kurduğu tuzak en hayırlısıdır. Bizler gelmiyor.
Buradan çıkalım bir, böyle değil. Şimdi buradan bir tane, bu hesap değil, bu benim hesabım zaten. Bunu çalmaya kalkışmayın. Sakın ha.
Alo Seçkin.
Heh, tamam. Burada ada yopmail var bir tane.
Çıkamadınız mı?
Bakın TikTok falan A B M var. Burada bir sürü bak mesela. Ben robot değilim diyorsunuz direkt zaten.
Söylemiş Miray'a bir şeyler söylemiş. Cüneyt'in yanına gidiyormuş galiba.
Mesela buradan TikTok hesabı var. Falan filan. Dur bir. Ben size hemen bir şey bulacağım. Durun. Ben size bir tane hesap bulacağım.
Kızı yakalamış olmasınlar.
Hmm. Ahmet. Heh, Ahmet.
Ne istiyorsun?
Bakın.
Hocam benim ya
Nose Connect falan var.
Ya o meseleyi duyduk duyduk da.
Instacart var falan.
Ee, Cüneyt'i bulabildiniz mi?
Hayır.
Bakın. Gördünüz mü? Buradan istediğiniz hesabı çalabiliyorsunuz. Ama şimdi durun. Mert yazalım. Mert vardır ya. Evet. Bakın Supercell. Supercell. Bir sürü Supercell hesabı var şimdi burada. Şimdi şöyle robot değilim diyelim direkt.
Parmak izlerinin üzerinde olduğu örtüyü sizin hanımınız
üç yüz seksen bir sıfır kırk bir. üç yüz seksen bir sıfır kırk bir. Tamam diyoruz buradan Brawl Stars.
Bu örtü...
üç yüz seksen bir sıfır kırk bir
Önemli. Ben burada sadece size ve savcı hanıma
diyoruz. Şimdi çalacağız.
Tamam. Tamam.
Abi Allah rızası için bekle sen, geleceğim.
Şimdi girelim. Bağlana. Biraz durun. İptal diyelim. Şuradan giriş yap. Devam et.
Video mu çekiyorsun hala?
Nokta mail
O da bensiz yaşıyor.
nokta com diyoruz.
Defne. Babam, özellikle de annem öğrenmeyecek.
Evin kirası bir yandan, Memo'nun okulu bir yandan. Tüp bitmiş tüp. Yemek yapamıyorum, neyle besleyeceğim ben bu çocuğu?
Ya dedim ki gidip bir öğreneyim nasıl Nasıl biriymiş?
Ee,
Eskort.
Tamam diyorum ya, yine olacak.
Mert
Diyorum, halledeceğiz diyorum. Sonra adamın biri geliyor.
Alacağız senden diyor. Anladın mı? Ha? Buluruz bir çare.
Yok mail nokta com diyoruz, onayla.
Berna.
Buradan sıfır
Yakında Now'da.
Roni bana bak.
kırk bir seksen bir.
Satarsınız satarsınız.
Roniko.
Durun ya anne dur.
Bunlar seni.
Ya!
Roşna.
Kaçtı? üç yüz seksen bir sıfır kırk bir.
Roşna.
Barbie'den yatak veya yatak seti alan herkese.
Roşna.
üç yüz seksen bir sıfır kırk bir.
Gerçekleşen rüyaların arkasında
Gönder diyoruz. Nasıl kod yanlış?
Ticaret yoluna
Ya durun. Bu değildi.
denmiştir.
Hemen girelim şuradan.
Filenin aranan öğrencisi Mert Apo'yu içti, yenilendi. Şimdi magnezyum ve toplam mineral değeri en yüksek haliyle karşınızda. Mert şimdi yepyeni.
Mert.
Mert Bey, sizi şöyle alalım. Bakalım ne kadar yapabileceğiz.
Şimdi hatırladım, durun.
Maden suyu Apo'yu ile sende de iyilik var.
Roşna.
Mert
Mineral değeriyle sen de kendini yenile.
Roşna.
yok
Oturma odasında kıyafetlerim var. Git al onları.
mail nokta com. Evet, şimdi oldu. Onayla.
Teknolojimiz Power Cyclone Aqua ile temizliği Philips'e bırakın.
üç
Siz keyfinize bakın.
yüz seksen bir sıfır kırk bir gönder.
Sayısal Loto'da beklediğiniz festival geldi.
Nasıl kod yanlış abi?
Festivali beş otuz Ekim tarihleri arasında
Var ya, yanlış kod veriyor şu an bu.
on milyon lira kazandırıyor. Üstelik milyoner olma fırsatı için Milli Piyango Online'dan ilk yüklemenize yüz lira bonus hediye.
Mucizelere inanır mısınız? Biz inanıyoruz. Anne sütüne her baktığımızda bu mucizeyi görüyoruz. Her gün yeniden yazılan
Bu adamın ana hesabını bir bulabilirsem.
sabırsızlandığında, gecenin bir yarısında,
Kardeş. Yok değil.
gönlünce paylaşmak istediğinde uzmanlığımızla yanınızdayız. elli yıldır anne sütünün bağışıklığa etkilerini araştırıyor, beslenme hikayenizi destekliyoruz. Mucizevi hikayemizde Aptamil her gün bizimle. Aptamil, sizin hikayeniz bizim uzmanlığımız.
En zor görevleri soğukkanlılıkla başarmak için gelecekten aldığım güçle ışık hızında bir mücadelenin
Arkadaşlar olmuyor. Niye olmuyor ya? Olması lazım kanka.
oyunda güç budur.
Pepsi'lerde bu yaz muhteşem hediyeler seni bekliyor. Şimdi Pepsi iki buçuk litreden çıkan şifreleri Kazandırıyor da okut, elli T L'ye varan değerde para hediyesi kazan. Hemen Kazandırıyor'yu indir, bakkallardan aldığın Pepsi'lerdeki şifreyi okut, anında kazan. Lezzete susayınca aç bir Pepsi.
Bazen ailece küçük bir molaya ihtiyacımız oluyor. Böyle Onları nasıl lezzetli hale getirebileceğimi biliyorum. Sadece onlar için değil, kendim için de. Serinleten çıtır çikolata arasında nefis sütlü kremayla gününüze keyif katın. Kinder Pingui, masum kaçamakların çikolatalı keyfi.
Arkadaşlar şimdi böyle çalıyorsunuz ama şimdi bu bende olmadı. Onun için
Öyle bir sevildi ki artık her masada varız. Türkiye'nin dürümü dürümde.
ya iyi bir hesap vardı.
Keyifle, afiyetle.
Yok, Ayşe değil.
En zor görevleri
Messi, evet Messi.
gelecekten aldığın güçle ışık hızında bir mücadelenin her
Ama Messi de vardı.
Excalibur.
O zaman
Budur.
Her yemek senin hikayenle dolu bir yolculuk. Ölçü koyma, anılar bul.
dur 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 dur.
Ne varsa hatırla. Tattığından, gördüğünden, ilham al hepsinden. Ekle yolculuğuna. Filiz elli yıldır Türk buğdayına olan tutkusuyla Türk mutfağında kendi hikayesini yazanların yanında.
Neydi o adamın adı? Dur bakacağım şimdi arkadaşlar.
Elektrik akımı, elektrik dansı, disko topu, futbol topu,
Bakıyorum şimdi arkadaşlar yani.
Evet akıyor ama Tutku'nun kremasının akışı.
Şu ödülleri de alalım.
Tam kıvamında akışkan, çok da lezzetli.
Eti Tutku, gerçek tutku.
Yiğit, ben bir hata yaptım. Sonradan da çok pişman oldum ama.
Ne diyorsun Jülide? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Şu anda o kolye evde benim ceketimin cebinde mi yani?
Meyra bunu istedi. Meyra, gergin gibisin, bir şey mi oldu? Bir kolye buldum. Daha doğrusu hizmetçi bulmuş. Yiğit'in cebinden düşmüş. Bedelini ödeteceğim. Yiğit'in ne kadar eşyası varsa hepsini topla, çöpe at. Evet, seni dinliyorum. Kimin bu kolye?
Vallahi merak ettim ya. Kimin bu kolye? Ha?
Durun bakacağım şimdi. Ha tamam, şimdi aklıma geldi.
Kirli Sepeti yeni bölümüyle bu akşam Now'da.
Tamam. Ya nasıl yazılıyor adam? Oo, şaka yapıyorsun.
Yumoş'la açık hava etkisi altındayız. Yeni Yumoş uzman
Dünya birincisi sniper olmuş.
Nem kokusunu önlüyor. Kapalı alanda kuruyan giysilere açık hava ferahlığı getiriyor.
Aa, dünya birincisi sniper.
Aslında gayet iyi. Bulaşık deterjanını ıslatacak mısın değil mi?
Maalesef şefim.
Yok artık.
Markası Temiz. Temizlik teknolojisi. Temiz. Domino's'ta cepte
Blask doksan dokuz.
yüz T L indirim cebinde. Hemen Domino's uygulaması veya dominos nokta com nokta tr'ye gir, favorilerini sepete ekle, eve servisle indirimin keyfini çıkar. Aşçılığı gayet iyi. Bulaşık deterjanımız da temiz değil mi?
Maalesef şefim.
Yok artık. Temizlik teknolojisi. Temiz.
Bakın gördüğünüz gibi mesela dünya birincilerini çalamıyorsunuz.
Bütün teknolojilerde yüzde yüz evet.
Evet, böyle de hesap çalıyordunuz. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.